Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben PinkyBubble. Uzun zaman sonra ee, ilk kutu açılımımızı yapalım dedim. Çünkü zaten bu arada hani stokları çok sıkıntılı, sıkıntıda olan bir ürün. E, biliyorsunuz ki airwrap. E, bu rengi de görünce zaten, bir de stokta görünce Ankara'da, bu arada Ankara'dayken denk geldim. Alayım dedim. Zaten almayı düşündüğüm bir üründü. E, arkadaşlarım da var. Yani çok kullanışlı, denedim zaten. Siz de artık belki çevreden görüp denemişsinizdir. E, hemen çok fazla hemen uzatmadan hemen kutuyu açalım. Dedim videosuz açmak istemedim yani. Birlikte açmak istedim. Açalım. Aa, kutusunun rengi de çok güzel bu arada. Şöyle. Ha, kapağı farklı. Şöyle yapalım. Açıyı ayarlayacağım hemen. Evet, içinden şöyle şu şekilde çıkıyor. Gösterelim. Ve şöyle bir kutu çıkıyor. Ee, önce şu hemen ana kutuyu açalım. Evet, kutusunun yüzeyi falan gerçekten çok güzel, çok şık. Şöyle göstereyim. My Dyson uygulaması çıkıyor. Şöyle kadifemsi bir yapıda bu arada kapağı da. Scan edin diyor. My Dyson'a kaydedin vesaire. Bunu da yaparız. Bu arada yani bu kartonun bir arkası sünger. Çok şık bir kutusu var. Evet. Şöyle bir, hatta şöyle göstereyim size açmadan. Bu şekilde sizi karşılıyor kutu. Hatta şöyle yapalım. Öncelikle şöyle bir başlığı var. Ya da dur şunu gelelim. Bu galiba elektrik alıcı başlık mıydı? Hepsine bakacağım yani, ben de tam başlıklarını anlama gelir bilmiyorum. Şu an sadece size göstermek amaçlı şey yapıyorum. Bu kutuyu da açacağız. Altından şöyle tarağı. Şöyle bunu da açalım.
Hmm, buradan değil sanırım. Şöyle. Evet. Bu da bir maşa başlığı. Sonra diğerine bakalım. Bu da aynı şekilde yine incesi. Bu rengine gerçekten bayıldım. Ve geliyoruz ana makineye. Şöyle kablo kalitesi falan gerçekten zaten Dyson'ın yani. Şöyle bir şurası döner zaten. Bakalım bunu şöyle, ha, şuradan da açılıyormuş. Evet. Ve rengi bu şekilde. Ve şöyle bir şey var. Muhtemelen. Ha, iki tane var hatta ondan. Şöyle de bir kullanma kılavuzu var. Ve hemen diğer kutuya geçelim. Bu da muhtemelen büyük o curl başlığı. Aynen. Nasıl açılıyor? Allah. Başlığı açtık. Ve evet. Başlığı bu şekilde. Aynen, kutu açılımı bu kadardı. Hemen kısa ve öz olsun dedim. En azından içinden neler çıkıyor, ediyor bir görün istedim. Ee, zaten eğer deneyimlersem de belki bir yapıldıktan sonraki halini falan atarım.
Video.
Video mu çekiyorsun?
Evet, Sena'nın dalgalı ve hacimli saçları.
Sena'nın öne dönün. Önünüze dönün Sena'nın.
Blendax reklamı.
Tamam.
Harbi Blendax.
Bu sefer de Dyson'ın Airstrait kutusunu açacağım. Bundan önce Airwrap açtım fakat tabii ki de her zamanki gibi çekip <laughs> paylaşmadığım anlardayız. Bana izleyicilerim sövüyor. Hani ne yaptığımı bilmiyorum resmen. Ee, Teknosa'dan aldım bu arada.
İşbirliklerini bekliyorum <laughs> diyormuşum. Şaka maka e, taksit bayağı vardı. Taksit seçeneği dokuza. E, o nedenle hemen ben de malumunuz Kasım'dayız. Aralık geliyor, zamlar geliyor. Alayım dedim. Şöyle bir şey çıkıyor içinden. Bakalım. Bu neymiş maşallah. Ha, şey pedi. Hani bu sıcaklık pedi var. Şöyle bir şey. Ay, ikisini de vermeleri çok iyi. Şöyle bir ped çıkıyor. Dyson yazılı. Oo, baya güzel. Şöyle güzel bir kutunun içinde geliyor. Ve kendi kutusu da var. Şöyle gösterelim. Öf. PinkyBubble'a Pink tabii ki. Umarım memnun kalırım. Yani Airwrap'inden çok memnun kaldım. Umarım bundan da memnun kalırım. Şöyle düğmeleri. Maşallah, adaptörü bu böyle mi gerçekten? Kafamdan büyük. Yuh. Neyse arkadaşlar. <laughs> Hayırlısı diyelim. Kutunun içinden bir de şöyle koyalım. Şöyle kitap çıkıyor bildiğiniz. Şöyle. Quick Start Guide falan filan. Bu kadar yani kutunun içi aslında çok da bir şey yok. Bir de tabii ki de bunlardan. Ama kutusu falan çok tatlı. Sadece bayağı yer kaplar. Onun dışında bence genel olarak güzel bir ürün. Ee, tabii ki denedikten sonra da yine yorumlarda sorarsanız deneyimlerimi anlatabilirim. Teşekkürler izlediğiniz için. Kendinize cici bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.